Bugün hiç kimse dini hayattan uzaklaştığını kabul etmiyor. Hayır efendim, öyle değil. Ya bu yaşadığımız hayat dünyaya tapan bir hayat, dünyayı daha çok önemseyen bir hayat, huzuru dünyada arayan bir hayat. Halbuki bizim dinimiz huzuru, saadeti, mutluluğu ahirette gören, ahirete bizi götürecek, o huzura götürecek dünyayı, oraya bizi götürecek olan hayatı önceleyen bir din. Biz sanki biraz uzaklaştık bu hayattan. Hayır efendim, kimse bunu kabul etmiyor. Kimse dindarlığının zayıfladığını, dinden uzaklaştığını kabul etmiyor. Adam namaz kılmıyor ama din onun dini. Öteki efendim faiz yiyor, olabilir ama din onun dini. Kimse dini bırakmıyor. Allah Resulü buyuruyor ki bir gün gelecek, vehin duygusu kaplayacak. O zaman çöp kadar değeriniz olmayacak Allah katında. Ya Resulallah, vehin duygusu nedir diye sordular. Resulullah buyuruyor ki öyle bir zaman gelecek ki yaşamayı çok seveceksiniz, ölümden korkacaksınız. Hayatı sevecek, ölümden korkacaksınız. Bu iki duygu bir toplumu sardı mı o toplumun Allah katında çöp kadar kıymeti kalmaz. E buyur. E böyle bir ahlakla hayatı sevip ölümden korkan bir ahlak ile aşureye gelsen ne olur? Aşure senin elinden tutamaz ki. Aşure senin için bir tatlı yemekten ibaret olur.